Milyonlarca insanla yüz yüze değil ama neredeyse doğrudan bağlantı kurma olanağına sahip olduğumuz bir zaman dilimindeyiz. Ve bunların hepsi kişisel bilgisayarlar sayesinde. Ancak bu büyük ayrıcalığın bir bedeli var. Her şeyin göründüğü gibi olmayabileceğinin yavaş yavaş farkına varılması. Ellerinin altındaki bu yeni kolektivizm biçimini kullanarak gerçeği keşfetmek kullanıcıya kalmıştır. İşte 2006 yılının Haziran ayında dünyanın dört bir yanındaki binlerce insan Windows XP'de oldukça tuhaf bir şey keşfettiğinde tam da bu oldu. Irak Savaşı'nın en yoğun olduğu ve medyada bitmek tükenmek bilmeyen bir şekilde yer aldığı dönemde pek çok insan Başkan Bush'ın gerçek motivasyonlarını sorgulamaktan kendini alamadı. Belki de her şey göründüğü gibi değildir. Belki Bush gerçekleri sakladı ama Microsoft sizin bilmenizi istemiyor. Bu cümleyi not defterinize yazıp belge olarak kaydetseydiniz ve sonra yeniden açsaydınız elinizde bozuk bir dosya kalırdı ve mesajınızdan geriye kalanlar tamamen yok olurdu. Bu garip internet gizemi internet genelinde hızla yayılmaya başladı. Windows XP'nin hangi sürümüne sahip olduğunuz ya da ne tür bir donanım kullandığınız önemli değildi. Eğer Bush'ın gerçekleri sakladığını biliyorsanız bu sadece kamuoyuna açıklanmayacaktı. Bu, insanların gerçeği keşfetmesini engellemek için Microsoft tarafından düzenlenen büyük bir komplonun parçası mı? Hayır. Burada olup bitenlerin açıklaması aslında çok basit. Bu cümleye verilen bu garip tepki Windows'ta var olan bir hatanın sonucudur. Burada olup bitenlerin teknik açıklaması bu. Ancak açıkçası bunu anlamak çok karmaşık. Bu yüzden elimden geldiğince basitleştirmeye çalışacağım. Garip bir nedenden dolayı ilk kelimesi 4, ikinci ve üçüncüsü 3 ve sonuncusu 5 harf içeren 4 kelimelik herhangi bir cümleniz varsa bu hatayı alıyordunuz. Bu kritere uyduğu sürece herhangi bir cümle veya herhangi bir harf kombinasyonu bile olabilir. Bu 11 Eylül saldırılarından yaklaşık 10 yıl öncesine Windows 3.1'e kadar uzanan tüm Windows sürümlerinde olan bir hataydı. Bu Microsoft'un tamamen kasıtsız bir hareketi olabilir. Ancak onlar en sadık kitlelerini zaman zaman ürkütmeye yabancı değiller. Windows 95 bir teknoloji harikasıydı. 90'ların dönüm noktasıydı ve bu sadece bize gösterilenlerde değil, aynı zamanda bizden gizlenenlerden de daha iyi yansıtılamazdı. Windows'un bu yeni sürümü Microsoft'un en son programı Office 95 ile tamamlanıyordu. Excel'i kullananların çoğu ayaklarının altında duran kasvetli dijital dünyanın farkında değildi. Ve oraya ulaşmanın tek bir yolu vardı. Excel'de 95. satıra gitmek. İkinci sütuna ulaşmak için sekme tuşuna basmak, ardından yardım menüsü altındaki Microsoft Excel hakkında bölümüne gitmek ve teknik destek seçeneğine tıklarken Ctrl, Alt ve Shift tuşlarına basılı tutmak. Tuhaf dokular, fotoğraflar ve duvarlarda kayan isimler eşliğinde ıssız bir labirent olan işkence görmüş ruhlar dolu bir odaya yönlendirilebilirsiniz. Kim bu insanlar? Neden bu sinir bozucu yerde bulunuyorlar? Birbirine bağlanabilirliğin gücü sayesinde bu soru çabucak yanıtlanabilecek ve kafası çok karışık pek çok insanın zamanını kurtaracak bir soru.
Bu, Excel'in geliştiricilerinden başkası tarafından bir araya getirilmiş isimleri ve yüzleri dijital alemde ölümsüzleştirmek adına yapılmış küçük bir şakaydı. Belki de Excel'i geliştirmenin ne kadar zorlu bir iş olduğuna da göndermeydi. Her iki durumda da o zamandan beri zaman içinde donmuş bir eser haline geldi ve bizi bugün bulunduğumuz yere taşımaya yardımcı olanları kalıcı olarak takdir etmemizi sağladı. Windows 95'in piyasaya sürülmesinden çok kısa bir süre sonra Microsoft işleri daha da ileri götürmek istedi. O sıralarda Windows 95'in çok daha güçlü ve sağlam bir versiyonu olarak lanse edilen Windows NT ürünü mükemmelleştirme çalışmaları devam ediyordu. Microsoft NT çekirdeğinin milenyumun başında Windows standartı haline gelmesini istiyordu ve Windows NT 4.0'ın piyasaya sürülmesinin ardından bu konuda büyük adımlar attılar. Ancak 99 yılında Service Pack 5 çıktığında bilim adamı Andrew Fernandez oldukça korkutucu bir şey keşfetti. İşletim sisteminin derinliklerinde alt-NSIK adında bir değişken bulunuyordu. NSI mı? Microsoft Windows'a bir arka kapı mı yerleştirdi yoksa devletler bizi mi gözetliyor? Bu olay bir anda ulusal bir haber haline geldi. Microsoft'un neden ve nasıl böyle bir şey yapabildiğine dair cevaplar ve makul bir açıklama arayan makaleler birbirini izledi. Bu mahremiyetin sonu mu olacaktı? Neyse ki tüm bu yaşananlar göründüğünden çok daha zararsızdı. 11 Eylül'den önce bile 90'larda terörizm hassas bir konuydu ve ABD bunu önlemek için büyük çaba sarf ediyordu. Buna 40 bit şifrelemeden daha güçlü herhangi bir şeyin yasal olmadığı şifreleme teknolojisinin kullanımının sınırlandırılması da dahildi. Bu kredi kartları, şifreler ve e-postalar gibi şeylerin standart şifrelenmesine izin veriyor. Ancak hükümetin terörle mücadele için gelişmiş teknolojilerini kullanması için yeterince zayıf kalıyordu. Doğal olarak Microsoft ve Windows üzerinde çalışan tüm programlar bu şifreleme kurallarına uymak zorundaydı ve bunu sağlamak için dijital imzaların her iki tarafça da onaylanması gerekiyordu. Microsoft her şeyin iyi göründüğünü onaylayan kendi imzalarını, NSA ise kendi imzalarını sağladı. Ancak NT 4.0 Service Pack 5 yayınlandığında bir geliştirici bunları kaldırmayı unuttu. Ancak yüzeysel bir göz için bu durum çok daha kötü görünmekte. Ve bugün bile bu hikaye üzerinde hala büyük tartışmalar var ve pek çok kişi bilmediğimiz daha fazla şey olduğuna inanıyor. Hükümet tarafından verilen arka kapılar ve sansür spekülasyonlarından Windows son 10 yıl içinde yoğun tartışmalara konu olan biraz yeni bir uygulama başlattı. Ve tüm bunlar Windows 10'da gizli olan ve telemetri olarak bilinen ilginç bir özellikle ilgili. Elbette kullanıcı verilerinin toplanmasından bahsediyorum. Ancak olay bunun da ötesinde. Windows 10'da tanıtılan telemetri, Microsoft'un hem sistem hem de kullanıcı hakkında bilgi toplamasına ve bunları evrensel telemetri istemcisi veya kısaca UTC olarak bilinen bir veri tabanına yüklemesine olanak tanıyor. Birçok insan için özellikle ürkütücü olan şey bunu tam olarak kapatamayacağınız gerçeğidir. Ayarlarınıza gidip kişisel bilgilerinizin toplanmasını kesinlikle devre dışı bırakabilirsiniz. Ancak yine de donanımınız ve çalıştığı durum hakkında bilgi toplayacaktır. Kullanıcının neyi seçebileceği konusunda söz sahibi olmaması aslında insanların Linux gibi açık kaynaklı işletim sistemlerine geçmelerinin en büyük nedenlerinden biridir. Böyle bir teknolojinin çok tehlikeli sonuçları olduğunu düşünüyorlar. Peki Telemetri endişelenecek bir şey mi? Tam olarak değil. Microsoft'a göre telemetrinin ana amacı gizliliğinizi ihlal etmek değil. Bunun yerine işletim sisteminin kullanıcı deneyimini iyileştirmektir. Kullanıcının davranış kalıplarını, kullandığı cihaz türlerini kaydediyor ve esasen bu bilgilerden bir profil oluşturuyor ve bu profil makine öğrenimi yoluyla sürekli olarak geliştiriliyor. Temel olarak bu Windows'un sizi bir kullanıcı olarak daha iyi anlamasını ve işletim sistemi içinde tercihlerinize daha uygun yapılandırmalar yapmasını sağlar. Herhangi bir belge, parola, fotoğraf ya da bu türden bir şey toplamıyor. Ancak yine de insanlar telemetrinin bilgi toplamasının gerçekten gerekli olmadığını ve çok daha kötü bir şeyin habercisi olabileceğini düşünüyor. Ancak Microsoft durumun böyle olmadığını, en azından buna dair herhangi bir kanıt bulunmadığı konusunda ısrar ediyor. Günün sonunda kendileri için neyin en iyi olduğunu görmek kullanıcının seçimidir. Ve bu makine öğrenimi teknolojisi elbette herkesin hakkında konuştuğu bir şeyin yaratılmasına yol açtı. Yapay zeka. Microsoft ChatGPT gibi programları taklit etmek ve Google ile rekabet etmek amacıyla Bing AI'yı aynı adı taşıyan arama motoruna ve Windows 11'e uyguladı. Ancak bazı insanlar bunu kullanmaya başladığında işler biraz endişe verici hale geldi. Bing'in kullanıcılarına gerçekten ürkütücü mesajlar ve hatta tehditler gönderdiğine dair çok sayıda rapor ortaya çıkmaya başladı. Bir örnekte Bing bir felsefe profesörüne şantaj yapabileceğini ve hayatını mahvedebileceğini bile söyledi. Yapay zekaya yönelik kamuoyu endişesi son birkaç yılda katlanarak arttı. Muhtemelen teknolojinin kendisi kadar büyüdü. Peki ama bu ne anlama geliyor? Bu durum her ne kadar endişe verici görünse de Bing AI'ın o sırada hala gelişme aşamasında olduğunu ve eğitildiği tüm bilgilerin doğal olarak internetten geldiğini unutmamak önemlidir. Bu aslında sadece bir sohbet robotu ve yönlendirici sorular sorarsanız ya da belirli bir şekilde yanıt vermesini sağlarsanız tam olarak bunu yapacaktır. Bu durum 2016 yılında Twitter'da yine Microsoft tarafından yaratılan Tay botunun başına gelenlerden pek de farklı değil. Kendisiyle etkileşime girenlerin davranışlarını not ediyordu ve sonunda internet trolleri onu ele geçirdi. Ve Tay inanılmaz derecede saldırgan ve ırkçı oldu. Yapay zeka olmak aslında oldukça benzer bir şeyden geçiyor. Şimdi bu kesinlikle yapay zeka ve onun giderek artan inanılmaz yetenekleri hakkında endişelenmememiz gerektiği anlamına gelmiyor. Ancak bu tür hikayelerin büyük resmini anlamak da önemlidir. Ancak o zaman yapay zekanın nereye gidebileceği konusunda gerekli adımları atabiliriz. Stephen Hawking'in de bir zamanlar dediği gibi yapay zeka insanlığın başına gelebilecek en iyi ya da en kötü şey olabilir. Hızlı bir bakışta her şey oldukça ürkütücü görünebilir. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz lütfen abone olun ve bildirim ziline basın. Böylece gelecekteki bir videoyu asla kaçırmazsınız. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Ben Neodispra. Belgesel tadında kalın. Katıl üyelerimize destekleri için sonsuz teşekkürler.